Sinan Bey, sonuç olarak köpek insanın en iyi dostudur.
He?
Evet.
Köpek insanın en iyi dostu mudur?
Evet.
Ya ben sana inanamıyorum arkadaşım ya. Adın ne senin? Adın ne senin?
Fahrettin.
Fahrettin. Sayın Fahrettin. Bak şimdi sen köpek insanın en iyi dostudur mu diyorsun bana? Sen bunu mu söylüyorsun?
Evet öyle diyor.
Aynı köpekten bahsediyoruz. O bildiğimiz hani o bildiğimiz köpek.
Evet Sinan Bey.
O bildiğimiz köpek sen en iyi dosttur diyorsun.
Evet dostudur.
Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
En iyi dostu.
Doğru.
İnsanın.
İnsanın tabii.
Köpek.
Tabii.
İnsanın. En iyi
Dostu evet. Bakın Sinan Bey.
dostu. Köpek insanın en iyi dostu.
Evet Sinan Bey.
Ya, git, git, bırak. Nerede köpek insanın en iyi dostu lan? Nerede? Şimdi Sayın Fahrettin, senin evinde dostun var mı?
Yok.
Var mı?
Yok, evimde dostum yok.
Yok. Neden yok? Neden yok? Bunu düşüneceksin. Neden evinde dostun yok? Neden yok? Neden yok?
Yok, bilmiyorum.
Çünkü karaktersizsin. Seninle dostluk edecek adam daha dünyada yok. Ben tanımadım en azından. Senin gibi bir tane adamla, senin gibi böyle kahnen bir insanla dostluk edeceğini bilmiyorum.
Sizin evinizde dostunuz var mı Sinan Bey?
Kimse etmez. Benim var. Tabii ki var. Gerekirse sarhoş kalırım, beni evime götürür. Taksinin ortasına uyurum sarhoşluktan, beni sabah uyanırım evimde.
Köpek de evine götürür insanı.
Şimdi ben sana bir şey diyecektim de köpek evine insanı götür. Peki benim arkadaşlarım, dostlarım evime beni götürüyor diye onlara köpek mi demek istiyorsun? Sen benim arkadaşıma, dostuma köpek diyorsun. Sen benim arkadaşıma köpek diyorsun.
Hayır Sinan.
Bana bunu... Bu ne? Bobby. Senin adın ne?
Fahrettin.
Fahrettin Bob. Bobby Fahrettin. Tanıştınız mı? Dost oldunuz mu şimdi bununla? Dost musun şimdi burada? Dost musun sen şimdi burada?
Köpekle dostum Sinan Bey.
Sen bununla dost musun? Şimdi bak. Bobby senin evine geldi diyelim. Çerçeve belli. Çerçeve belli. Bobby senin evine geldi diyelim. Değil mi? Senin dostun evine geldiği zaman gerçi yok da olsaydı hani imagine all the people olsaydı nereye alırdın dostunu?
Salona alırdım Sinan Bey.
Salona mı? Salona mı küçük tuvalete mi?
Salona alırdım.
Salona alırdın değil mi? Bobby evine geldi mi ne yapıyorsun? Küçük tuvalete almıyor musun? Alıyor musun almıyor musun?
Ama onun...
Bana bunun cevabını ver. Ama ının mının yapma bana. Bana bunun cevabını ver. Bir kere kapalısın şu anda.
Alıyoruz Sinan Bey.
Benimle tartışmaya kapalısın. Kolların bağdaşık. Kolların kavuşukken benimle köpek tartışma. Açtı şimdi seninle tartışabilirim. Evine Bobby geldiği zaman nereye alıyorsun Bobby? Tuvalete dedin. Peki böyle mi dostluk? Senin dostluk anlayışın bu mu? Senin dostluk anlayışın buysa ben senin alnını karışlarım. Ben senin alnını karışlarım.
Bak Fahrettin, bilmen gereken 3-4 tane nokta var. Bir, insanın dostu olmak. İki, köpekten dost olmak. Üç, itten kopuktan sakınacaksın. Geçtim ikinci tezime şimdi. İkinci tezim şu. Senin arkadaşın sana şerefsiz dedi. Dedi mi demedi mi? Dedi mi demedi mi?
Dedi, dedi.
Sen bu sana şerefsiz diyen arkadaşının üzerine ne var lan? Ne var? İt falan diye mi gidersin? Yoksa bu yanlışını bir daha beklemiyorum. Bana bu şekilde bir daha konuşma mı dersin? Alttan mı alırsın? Söyle bakayım.
Ben alırım tabii ki.
Alttan alırsın değil mi? Alttan alırsın değil mi Fahrettin? He?
Evet, alttan alırım tabii ki.
Alttan alırsın. Ha, şimdi Bobby'ye gelelim. Kulağımızı böyle tutuyorduk ya. Böyle tutuyorduk ya kulağımızı. Gelelim Bobby'ye.
Buyurun gelin.
Bobby geldi. İçeri girdi tıkış tıkış. Seni o altın varaklı mobilyalarının yanına geldi, bir güzel affedersin pisledi. Ne yaparsın? Lan hoş, dik, hoş mı dersin?
Ya
Yoksa ay ne güzel de yaptın, ben de buraya yapıyorum mu dersin? Alttan mı alırsın yani?
kızarım tabii ki.
Kızarsın değil mi? Kızarsın değil mi? Hoş dersin.
Derim, kızarım.
Değil mi? Gidip gazeteyi dürüp vurmaz mısın buna? Vurur musun vurmaz mısın?
Gerekirse vururum.
Vurur musun vurmaz mısın?
Gerekirse vururum.
Vurur musun vurmaz mısın? Vurur musun vurmaz mısın?
Gerekirse vururum.
Vurur musun vurmaz mısın?
Gerekirse vururum. Vururum Sinan Bey.
Ha! Başta gelecektin. 4 cümle evvel gelecektin bu vururum Sinan Bey'e. Vururum diyeceksin. Ha, o zaman Bobby senin dostun muymuş? Fahrettin. He? Bobby'yi niye alttan almıyorsun? Niye Bobby'yi alttan almıyorsun? İnsanın bunu kulağına küpe et. Bunu kulağına yaz. İnsanın, tamam mı? Bunu hayat felsefesi edin, mihenk taşı edin. İnsanın en iyi dostu fildir, fil, fil.
Fil miydi?
Fildir tabi. Fildir tabi. Bunun aksi bir şey çıktı mı? Aksi bir tezin var mı olmadığına dair? Yok. Tezin yoksa antitez, yoksa tez doğru.
Nasıl fildi?
Fildir. Fil, fildir. Sen file bir sevgi ver bakalım. Hiçbir hayvanat bahçesine gittin mi sen küçükken? Gitti mi gitmedin mi?
Gitmedim Sinan Bey.
Gitmedin belli. Hayvan sevgisinden uzaksın. Kendini de sevmiyorsun. Hayvan. Kendini de sevmiyorsun. Sen küçükken hayvanat bahçesine gideydin, o file sevgi verildiğinde sana nasıl dostça davrandığını anlardın.
Nasıl verilir sevgileri?
Muz atarsın.
Muz mu atarsın?
Muz atarsın. File muz atarsın. Fıstık atarsın. Alır onları höpürdet diye sana öyle bakar ki o zaman dostluk nedir anlarsın. Kaybettiğin şeyi anlarsın o zaman.
Sinan Bey.
Bir dakika Sinan Bey'e geçme şimdi. Bu ne?
Fil.
Bu ne?
Fil.
Fil. Bak şimdi canım.
Gördün mü? Bana sevgi veriyor. Gördün mü? Bana sevgi veriyor bu fil. İnsanın en iyi dostu fildir. Gel dersin gelir. Hortumundan bir ısla bakayım, duş yapacağım dedi yapar. Her şeyi yapar. Fil özverili hayvan. Köpek öyle değil.
Köpek de özverili Sinan Bey.
Ya tamam lan, tamam özverili köpek ya. Tamam özverili lan köpek. Ya tamam köpek en iyi dost ha. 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 Git köpek en iyi dost. Lan git köpek en iyi dost. Ya. Ya. Köpek en iyi dostun senin. Git tamam git köpekle. Ne yaşıyorsan yaşa.